Aa. Aa. Ne yaptığını şu an farkında mısın?
Ne yapmışım?
Sen normalde benimle aynı bardaktan su bile içmezsin.
Artık düşün. Aklımı nasıl başımdan aldıysan.
Bir daha gitmeden önce bana haber ver, olur mu? Kalkıp seni yanımda göremeyince kötü oluyorum.
Bir daha gitmeme gerek kalacağını sanmıyorum İnci. Aa Gülben. Üstüme iyilik sağlık. O saç ne öyle?
Ne? O saç ne? Yani kötü mü olmuş? Ne?
Yok yani
Bence güzel.
bilemedim ben.
Neyi bilemedin neyi?
Yakışmış bence. Gayet güzel olmuş. Evet.
Sahi mi?
Evet. Ay sadece birazcık tarasan hani daha doğal olabilir ben.
Yok. Yok. Böyle çok güzel. Tam benim istediğim gibi. Tam bak istediğim bu saç. Tam bu şekilde. Ben çok beğendim. Ha.
Aman efendim, sabah kahvenizi içtiniz mi keyifle, kazasız belasız?
Maşallah senin de her şeyden haberin var.
E avaz avaz bağırınca keh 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 haberdar olduk tabii.
Ya şey, çok pardon ben evet gülünce biraz coşkulanıyorum, tutamıyorum.
Yok bizim için sorun değil de evde yaşlı ve hasta bir adam olduğu için hani biraz hal ve hareketlere dikkat etmek icap ediyor.
Her neyse biz kahvaltıya kalamayacağız. Çıkmamız gerek, haberiniz olsun.
Öyle mi efendim? Önceden haber verirseniz biz de hazırlığımızı ona göre yaparız. Yoruluyoruz burada. Hizmetçiniz yok sizin.
Tabii öyle yaparız bir dahakine.
Ee, çok teşekkürler, zahmet etmişsiniz.
Efendim akşam teşrif ediyor musunuz peki? Ona göre hazırlık yapalım menümüzde.
Edeceğiz, edeceğiz. Ona göre hazırlık yaparsınız. Ama şimdi çıkmamız lazım. Size kolay gelsin.
Ah çok üzüldük. Hadi bakalım sağ ol. Sağ ol.
Hadi bakalım.
Şuna bak şuna. Havalara bak. İyi ki bir evlendi bu da. Şımarık. Sanki dersin karısı da Monaco prensesi.
Değil mi? Bir gıcıklaştı. Uyuzlaştı Han. Böyle bir havalara falan girdi bir.
Onun havasını almayı bilirim ben.
Ne oldu abla?
Aklınca bana oyun oynuyor o, ben biliyorum. Salıma şu saçlarını, peynirini, reçelin üstüne, günahtır be.
Doğru dedin. İyi. Ama dökülmez benim saçım.